Sana bir şey söylemem lazım.
Ne?
Ben senin bebeğini şuraya sakladım.
Ne?
Bulabilirsen senindir.
Tamam bulamazsın.
Bulamazsan artık o kumundur.
Hey niye sakladın?
Sakladım bul diye. Hep yanlış yere şu an kazıyorsun. Şu an çok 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 soğuksun. Hayır o kadar uzağa saklamadım. Buraya gel. Şuralara bir yere bak. Bakayım bulabilecek misin? Çok yavaş kazıyorsun ama derin. Sence orada mı?
Aa.
Nerede? Galiba annen seni kandırdı.
Ne?
Bak göme. <laughs> Gömelim onu bakayım bulabilecek misin?
Tamam ben göreyim.
Hadi göm. Buraya gel. Oraya uzağa gitme. Burada bir yere göm. Şuraya göm. Babam bulsun.
Ya.
Gözümü kapatayım ama abi.
Ha.
Kapatsın arkasını dönsün.
Bekle gördüm ki başka yere sakla.
Başka yere sakla. Nereye saklıyorsun? Sakla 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 sakla. Kafası gözüküyor. Tamam.
Sakladım. Evet.
Bilemedim şimdi. Nerede?
Nerede acaba ya bu?
Şurada olabilir.
Hayır.
Biraz kazacağım. Burada yok.
Evet. Hayır.
Derin nereye sakladın?
Şurada olabilir.
Hayır.
Ben biliyorum yerini söyleyeyim mi?
Hayır.
Söyleyeceğim.
Derin sen niye oraya öyle oynuyorsun? Çık bakayım orada olabilir. Bakayım çık çık.
Ben biliyorum.
Orada.
Bak şurada şurada. Burada.
Tamam. Beni kandırmıyorsunuz değil mi?
Kandırdım.
Derin. Şş, kandırdım galiba onu.
Ee, bir de şeye bak.
Burada bir şey yok ya.
Ee, peki bu tarafa bak.
Nereye bak?
Bu tarafa.
Buraya mı? Ah.
Ya sen niye kandırıyorsun babanı?
Bu sen
Buradan bunlar çıkıyor.
Tamam bunu kal.
Buraya mı? Ha burada bir şey var.
Aa. Aa. Derin bebeğini buldu baban.
Bu ne?
Tamam sıra sen sakla. Arkamı dön.
Sen hayatta bulamayacaksın.
Hadi.
Tamam bekle.